Selam arkadaşlar, bugün size Special Forces Group 2 oynayacağız. İlk olarak oyunu daha yeni indirdim. Önceden oynamıştım arkadaşlar. Şimdi oyunun adını hıyar yaptım. İlk yeni oyuna basıyorsun, mod var. Arkadaşlar, botlarla oynuyorsun. Çevre... Ne oldu ama? Arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi reklam çıktı. Yine arkadaşlar teknik bir sorun yaşadık. İlk videoda böyle mi olur ya? Şimdi kafam karıştı. Selection'dan hangisini seçek? Ne Big Desert, yani büyük çöl demek, yeni çıkmış. Daha oyunu güncellemişler. Güncellememişler. 3 yıldır. Delta Force. Bir şeyim var. Yapıyorsun, avuk alıyorsun. Bu arada bozuk avgu var. Oyunun farklı farklı avugu var. Sürünmek için sürünme tuşuna basın. Hayır, lazım değil. Biz bu hayatta zaten sürünüyoruz. Biz ihtiyacımız yok zaten. Oyuna odaklanacağım. Lastikte size olabilirim arkadaşlar. Hem video hem oyun. Reis. Reis. Lan abi. Reis'ten kaçın. Arkadaşlar, yine teknik bir sorun oluştu. O sorunları da hep keseceğim arkadaşlar. Hep böyle kesitler falan yapıyorsun diye. Arkadaşlar, benim gibi YouTuber olmaya çalışan birçok çocuk var. Olmaya çalışıyor. PUBG Sprey orijinal. PUBG Gofini atacağım.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi kesit anlayamayanlar için soruyorum. Lütfen beğeninizi alsın şunu. Teknik sorunları keseceğim, böyle abi kesit yapıyorsun bilmem ne yapıyorsun deyip durmayın. Yoksa oğlum şakasın. Kim var lan? Adın ne? Wolf. Kurt. Reisimiz. Allah. Silah iyi, mükemmel. Oyunu eskiden oynadık. Gel ulan. Erkeksen gel. Erkeksen gel. Erkek. Açık kim? Adama bak nasıl böyle şey. Ulan şu an makine tüfek adamın birkaç dakikada ölebilir. Arkadaşlar şimdi amacım şu an 1000 abone ya da 5000 aboneye ulaşmak. Arkadaşlar eğer 10 like 5 like gelirse bak 10 videosu çekeceğim. Lan ulan M4 16 posu geldi. Sen 14 bak. Arkadaşlar kestim videoyu bir anlatacağım. Çünkü bu büyük bir tek ayrımcılık oluyor. Arkadaşlar çocuğa ayrımcılık yapmayın. Bak küçücük yani cennet diye bir şey var. Sen çoktan satın almıştı. Haberimiz olmamış lan. O ne? Nok ya da Rock'sun. Hatta onu ezberleyebiliyor mu? Cruiser. Abicim. Video çocukların YouTube'da T4 yaşında o eski 2000'lerden kalma arkadaşlar. Her çocuk gördüğünüz oyun sevinci hep 2014-2013'te başlamıştır. Evet şu an bilgisayardan, telefondan, tabi o zamanlar telefondan biraz kötü olabilir ama bilgisayardan Benim yine öyle oldu. Kanıyor lan. Kayın lan. Baba baba baba. Gelse bir. Sen burada ne yapıyorsun? Birisini mi avlamak istiyorsun kuzu? Deve. Bir tane şey var. Ben yapamadım pek. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar görüşürüz. Teknik sorunlar olsa da yine idare edeceğiz. Görüşürüz, destek olun. Ben size destek vereyim ha. Gönlünüzdeki YouTuber.